Hanımlar, beyler, Pintipanda TV ekranlarına, Assassin's Creed Odyssey'e hoş geldiniz. Biliyorsunuz Paris'teydim. Oynadım, videolar kaydettim. Şimdi karşınıza getiriyorum. Peki ne getiriyorum? Sparta Kralı Leonidas'ı, o meşhur mücadeleyi. O kadar filmlerini izledik. Sıra oynamaya geldi. Söyle bana Dinekes, hiç oğlunla balığa gittin mi? Hayır, asla. Bir soldier, askerin hayatı onurudur. Ve Leonidas diyor ki keşke ben oğlumla gitmiş olsaydım. Böyle. İnanılmaz bir atmosfer bizleri bekliyor. Sadece bu oyunda göreceğiniz senaryonun başlangıcı. Biraz tercümesini yapacağım. Biraz üzerine konuşacağım. Ayrı bir teknik videoda gelecek. Ama bu gece değil. Bu gece kaderimiz belirlenecek deyip askerlerinin yanına yürüyor. Spartalılar, aldığınız her nefes sizi bu ana kadar getirdi. Döktüğünüz her kan, her teri, dökülen her teriniz, hepsi şu anda sizleri bulunduğunuz yere getirdi. Persler biliyorsunuz dönemin, bugün İran'ı, o zamanın Pers'i. Hepimizi köle yapmaya geliyorlar. Daha iyi bir fikrim var. Diyorum ki onları kendi kanlarında boğalım. Siz ne diyorsunuz Spartalılar? Evlatlarımız için, kızlarımız için, Sparta için. Ve işte burada artık kontrol bize geçiyor. Ben tabii şimdi bunu oynadım, kaydettim. Üzerine sizlere anlatmak için konuşuyorum. Ama orada hakikaten insan bir şeylerle, tabii sesleri de kıstım beni rahat duyun diye. Bunu oynadığınız zaman bir titreme gelecek. Reis de dövüyor ama şimdi. Yani boş değil. Oyunun modlarından biri bu aslında. War mod diye geçiyor. Birçok savaşı yaşayacaksınız. Ben şeyde de daha evvel Amerika'da da oynadım, Gamescom'da da oynadım. Ama bu Sparta savaşı, hani gel Panda bunu bir Paris'te oyna çek deyince sadece 18 saatliğine Paris'e gittim şu videoyu çekmek için. Zaten başıma gelenleri benim bir videom var, oradan biliyorsunuz. Keçiler, business class, garip bir şey yaşadım ama ulaştım. Ve şu gördüğünüz savaş anını yaşadım. Kamera zaten sağda, solda menüleri görüyorsunuz. Artık öyle kalkanla bilmem neyle şey yapmak yok. Bu oyunda gerçekten savaşıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki oyun sizi gizliliğe zorlayacak. O diğer videonun konusu. O kadar zorlaşmış ki öyle dövemiyorsun. Şimdi tüm özellikler açık olduğu için bu videoyu özellikle size gösteriyorum. Dikkat edin, bull charge yapıyorum. Direkt dalıp içinden geçiyorum. Kalkan fırlatıyorum. Sparta tekmesi gelecek. Bu savaş modunda ortalık karma karışık, herkesi indirebiliyorsunuz. Ama önemli olan komutanları, çavuşları mı dersin, yüzbaşıları mı, komutanları öldürmek. Bunları öldürebildiğin sürece savaşta öne geçebiliyorsun. Yoksa şu küçük minyonları öldürmenin hiçbir manası yok. Oyunu PlayStation 4 Pro'da oynadık. Yani PC'deki grafikleri, akıcılığı tahmin edemiyorum. Ama şeyde Pro'da inanılmazdı. Gerçekten inanılmazdı. Size görüntü kalitesi birazcık düşük gelebilir çünkü dediğim gibi ben ana videonun üzerine konuşuyorum. Gitmişler 4K kaydetmişler. Ben nasıl vereyim 4K video? Bu arada sevgili Ubisoft, çüş affedersin. Anam ağladı zaten şunu renderlayıp size sunana kadar. Belli konular var. Sizi savaşın atmosferinden çok fazla koparmadan. Oyunun haritası bildiğimiz Yunanistan. Ya bizim Ege, Yunanistan, adalar. Bunları savaş mekaniklerini, haritaları, senaryodaki sizin kararınıza göre ki olan değişimleri hepsini apayrı videoda zaten göstereceğim. Özellikler, yeni envanter sistemi, artık kıyafetleriniz de level atlıyor. Odyssey'deki hani silahlar, şeyler yükseltiyorduk ya. Şimdi bütün üzerinizdeki şeyler ve çok şık doğal olarak kıyafetler ve zırhlar var. Bu arada elebaşlarını temizledikten sonra, yani evet elebaşı diyebiliriz. Asıl tabi komutanlarıyla yüzleşme vakti geliyor. Buyursunlar. Kuruş. Xerxes'e senin kafanı götüreceğim. Zor götürürsün tabi. Çünkü bu oyunu oynamadan önce ben zaten
Is your head, you insolent Spartan fool!
götürürsün kardeşim, götürürsün. İşte dodge mekanikleri, bunları zaten biliyorsunuz. Benim için güzel olan şey artık oyunda öyle kalkanla saklandım, easy moda aldım yok. Eşek gibi dodge'lıyorsun. Yok kalkan. Gene parry var, karşılık verebiliyorsun. Ama öyle bir kalkanla şey yaptım yok. Ve bu senaryoda şu anda size gösterebileceğim şeyler. Yani asıl karakterlerin Alexios ve Diğer dişi karakter. Ay adını unuttum. Neyse önemli değil. Onların arka planları, iki karakterden birini seçiyorsunuz, tamamen değişiyor. İstersen şımarık bir tanrı gibi hareket ediyorsun, İstersen anlayışlı vesaire. Onlar dediğim gibi. Siz bu videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtin, onu da istiyoruz diye. Çünkü bayağı zamanımı alacak. Ben onu da size getiririm. Ama sanırım iştahınızı açmak için, Assassin's Creed Odyssey'e iştahınızı açmak için bu video gayet yeterliydi diye tahmin ediyorum. Ladies and gentlemen. Az kaldı Assassin's Creed Odyssey'nin çıkmasına. Canlı yayınlarda devam edeceğiz. YouTube'a tabii ki yüksek kalitede gelecek. Bu sadece o senaryoda göreceğiniz anlardan birisi. Bazı şeyler tanıdık geliyor zaten. Spartalı asker. İhanete uğradık kralım. Xerxes dağların arkasındaki yolu biliyormuş. Geliyorlar. Gün doğduğunda tamamen dört bir yanınız çevrilmiş olacak. Biz Spartalıyız aslan parçası. Ne zaman olmadık ki? Tükür sen, tükür. Xerxes sizi tarihten sildiğinde dünyanın sizden haberi olmayacak. Görürüz onu. Onu görürüz. Hanımlar beyler, seride görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Esen kalın.